Selim merhaba.
Merhaba.
Bak ne biçim kar yağdı değil mi? Kardan adam yapalım mı?
Evet.
Bugünkü baba oğul testimizde kardan adam olsun.
Evet.
Hadi bakalım başlıyoruz. Hazır mısın?
Aa, ben önce kaldım top.
Tamam, karları topla. Hadi bakalım. Hadi bakalım şurada deneyelim. Gel böyle bu tarafa. Gel bu tarafa. Heh. Sen bir taraftan, ben bir taraftan. Hadi. Bak şimdi buraya bütün karları yığıyoruz. Buraya böyle. Böyle böyle. Bak böyle böyle. Böyle böyle. Böyle böyle. Böyle böyle bak. Burası böyle katı olacak. Tamam mı? Bak hadi hadi. Devam et devam. Hadi buraya yapıyoruz.
Hadi ben şimdi
Buradan alıyoruz, buraya koyuyoruz.
ben biraz toplayacağım.
Hadi. Koy.
Ya yeter, çok koydum.
Koyacağız da koyacağız. Kardan adam olacak. Böyle bu kadar olacak. Hadi Selim. Hadi yardım et. Hadi bitirelim bunu. Az kaldı.
Abi her yine de bunu kamera kamera. Dur bir kameralara bakalım benim.
Buraya doğru koy. Bu tepeye.
En iyisi gibi.
Heh. Gel bu tarafa.
Ha, aa, yardım et.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Oğlum korkma, bir şey olmaz. Heh. Heh. Koy.
Gel evi yapalım. Gel evi, evi yapalım.
Hadi Selim.
Bayağı yürüyorsun. Gel.
Ya altına da koyayım.
Sen bunu tut, ben yaparım.
Koy koy, altına da koy.
Bacağıma bakar.
Hadi biraz daha bitiyor.
Yok. Ya ben, ben biraz dolaşacağım.
Bak. Efendim canım.
Ben biraz dolaşacağım.
Tamam. Bir dakika.
Ben
Heh. Hadi bakalım. Havucumuzu koyalım Selim. Heh. Bak böyle koy. Heh. Şapka. Gözlerini koyalım.
ben de.
Sen de koy. Gözünü koy. Şöyle. Buraya buraya. Burnunun üstüne. Buraya koy. Şurayı düzeltelim. Heh. Aferin sana. Bunlar da elbisesinin düğmeleri olsun.
Neden çok yüksek yapamıyorum?
Yapamadık çünkü şey daha kuru. Sertleşmemiş de o yüzden. Gel bakalım böyle. Bakalım karşıdan.
Bir tane daha yapalım mı?
Yapalım. İşte oldu. Böyle oldu. Ama daha kar yumuşak. O yüzden sertleşmemiş Selim. Sert e, karla daha güzel yapabiliriz. Şimdilik bu kadar oldu. Güzel oldu mu sence?
Evet.
Bir bak bakalım. Yanına git. Bir çekeyim senin yanında. Şöyle. Yumuşak karla bu kadar oluyor kardan adam. Bana bakar mısın?
Evet.
Böyle yap. Evet, bir testimizin daha sonuna geldik. Bay bay yapıyoruz.
Bye bye.
Başka bir videoda görüşmek üzere.
Başka bir videoda görüşürüz.
Herkese iyi eğlenceler.
Herkese eğlence. Hadi biraz dolaşalım.